Hepinize merhaba arkadaşlar. Em, kendim yeni bir Survivor dünyası açtım Minecraft'ta. Yeni bir seri olsun istedim. Artık biraz sıkılmıştım FIFA Shorts'ları çekmekten. Şimdilik bir ara verip FIFA'ya bir tane biraz Minecraft'la kafamı dağıtmaya karar verdim. Böyle birkaç seri bundan çekeceğim. Sonra FIFA'ya geri dönerim arkadaşlar. Eğer arkadan biraz ses geliyorsa özür dilerim. Pek böyle e, güzel sessiz bir yer değil o oturduğum yer ama yine de olsun. Ee, hemen taş şeyler yapalım. Bunları atalım. Ee, bu arada arkadaşlar artık bir yirmi güncellemesi geldiğinden dolayı bir yirmide oynuyorum. Yani bu dünyadaki hedeflerimden biri de Warden'ı yakalamak. Aa. Oo, çok fazla yeni şey gelmiş bu arada. Bu da texture pack değil, normal böyle bir şey. Oha. Video settings. Yok. Şimdi heh. Aa, beleş beleş stick geldi. Arkadaşlar köy olabilir. Yani bir yerde duyduğuma göre balkabakların olduğu yerde yakınlarda köy oluyormuş. Oyunun sesi bende kapalı. Hemen açayım. Master volume aç. Standart audio falan. Heh. Ay, özlemişim bu sesleri arkadaşlar. Çok özlemişim bu sesleri. Aha, tavuk, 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 tavuk. Aa, aa. Tavuk.
Dur, vuramadım. Tamam, yemeğimiz var ama taşımız yok. Arkadaşlar burası en kötü biyom. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok burada. Ya hiçbir şey yok burada. Arkadaşlar bu biyomda hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu arada ben de bayağıdır bir Minecraft oynamamıştım. Yani yaklaşık bir, bir iki ay falan belki olmuştur, bir iki ay. Oo, onu gördünüz mü? Ya izleyenlerinizden birisi kliplesin onu, kliplesin onu. Ne oldu daha demin? Anlamadım ben. Arkadaşlar. Klipli, klipleyin onu, klipleyin, klip. Eğer bilgisayar setimi sorarsanız Blade A altmış kullanıyorum mouse olarak. Rampage'in çok güzel bir R G B'li klavyesi var. H P bilgisayar kullanıyorum. Pek böyle memnun değilim ondan. Da hallederiz. Hallederim ben onları. Dur bakalım. Ben nasıl çıktım? Öyle. Kömür. Aa. Hadi. Arkadaşlar bugünkü videomdaki hedef demir set. Ay demir set diyorum. Demir envanter falan bir şeyler demirden. Gelemezsem demir envanteri falan olsun, olsun. Hop. Yapabileceklerimiz.
Aha, iskelet var. Dur. Ben şimdilik V S'ye giremem. V S'ye giremem ben şimdilik. Şimdilik ben böyle bir kendi alanımda kalayım. Ee, olmaz bu böyle. Şöyle kendim ilk ya da ben güzel bir ev yapayım yeter bu bölümlük arkadaşlar. Güzel bir ev yapayım yeter. Heh, pişmiş. Om nom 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 nom. Şimdi bunu alacağım. Aha, zifiri karanlık, hiçbir şey göremiyoruz arkadaşlar. Dur. True. Arkadaşlar bunu yapmazsam çok zor olur. O yüzden özür dilerim. Küçük bir hile yaptıysam. Demir! Demir oldu! Demir oğlum! Demir! Bir taneymiş. Ciddi misin dostum? Gerçekten ciddi misin be dostum? Dur bakalım öbür tarafa gidelim. Aha demir. Aha demir. Demir, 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 demir. Demir, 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 demir. Demir buldum, demir buldum, demir buldum. Ama çok yukarıdaymış. Hop, son bloğumu koydum. Ya bu. Heh. Speed bridge yapmaya korkuyorum.
Bu nasıl böyle olmuş? Biraz odun bulayım. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Aha, aha. Yatağım da yok. Bütün odunlarımı çevireyim. iki, üç, dört, beş. Şimdilik böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Dur. Bunu da böyle yaptık mı? Yes! Aha. Hiçbir şey yapamıyorum. Stick yaptım bunları. Bunu da stick yaptım. Arkadaşlar kazma mı yapayım? Balta mı kılıç mı? Kazma yaptım arkadaşlar. Şimdi geri kalan bir tane kalmış. Kürek mi? Yok. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Ve abone ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Öpüyorum.